Ulan tam da sevmeye başlamıştım bu ülkeyi ha. Hiç ayrılamam derken ra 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 ram kavuşmak hayal oldu. <laughs>
Özledin mi beni şerefsiz?
Ölmediğini bilseydim seninle daha önce anlaşma yapabilirdik Akif.
Pazarlık devri kapandı Yılmaz. Artık herkes elinin ürettiği neyse onun karşılığını alacak.
Benden hiçbir şey öğrenemezsin.
Bunun gibi mi mesela?
O daha başlangıç. Tek başına bütün yapıyı çökerteceğini mi sanıyorsun? Sistem ahtapot gibi. Her kolu başka bir tarafa uzanıyor. Sen bunları bilemezsin. Çözemezsin.
İyi işte. Sen anlatacaksın bana.
<laughs> Biliyor musun? Çok komiksin. Hayır. Hayır. Yapma. Hayır. Bırak. Yapma. Yapma.
Evet Yılmaz Efendi. Seni dinliyorum.
Sen bana hiçbir şey yapamazsın. Hiçbir şey.
Benim acelem yok.
Hayır. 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 Yapma. Yapma. Bırak. Bırak diyorum. Bırak beni, bırak. Seni aşağılık herif. Pislik herif.
Yo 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 yo. Beklediğim cevap bu değil. Yanlış cevap.
Biz bugünler için özel yetiştirildik. Benden hiçbir bilgi alamazsın. Ama bak çok param var. İstersen anlaşabiliriz. İstersen birlikte çalışalım ha? Ne dersin?
Biliyor musun? Sana ihtiyacım yok. Ve şu an itibarıyla pazarlık bitti. Görüşmeler kapandı. Gün artık hesap verme günü.
Hayır. Hayır yapma. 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 Hayır. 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 Hayır.